Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu çekeceğim videoyu daha önce zaten söylemiştim. Editör ve yazarlarımız siteye nasıl konu ekleyeceklerini bilmiyorlardı. Bunun hakkında bir tanıtım yapacağım. Şimdi arkadaşlar sitemize girdikten sonra iki şekilde isterseniz sonlvl nokta com slash wp admin yazarak girebiliyorsunuz. Ya da normal sitemizdeyken alt kısma inip giriş bölümünden kullanıcı adınızı, size verdiğim kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazarak beni hatırla demeniz gerekiyor. Beni hatırla deyin. Giriş dediğiniz anda direkt sitenin C panelini size atar. Ama siz burayla uğraşmayın. Buradan ana sayfaya geçebilirsiniz. Bakalım şey aldı mı? Bazen site güvenliği açısından, botlar korumasından dolayı şey yapabiliyoruz. Evet, F beş deyip yenilediğinizde şöyle bir kısım açılacaktır size büyük ihtimalle. Yenile diyorsunuz. Yazmak istediğiniz makale ismi. Benim, e, daha önce iOS'ta bulunan bir oyunu makalesini yazacağım. Hem siz de görmüş olursunuz. Skyline Scatters. Benim konu başlığını buraya yazıyorsunuz. Konu başlığı bu arkadaşlar. Şimdi bazen bu da sitemizin şurada çıkan, hemen onu da gösterelim. Burası biraz kafa karıştırıcı gibi gözükebilir ama aslında basit. Şurada çıkan linki görüyor musunuz? Bu H T M L linkidir. Yani Google bizim direkt burayı indeksliyor. Konu başlığı olarak burayı alır. Şuranın yazısıyla şurası birbirine aynı benzer. Aynıdır. Skyline Scatters, ee, ne yapalım? iOS oyun tanıtımı. Bu benim Google'da bulunmasını istediğim yazı. Bunu kopyaladım. Bu zaten otomatik olarak alıyor. Şu an bunu sizin yapmanıza gerek yok. Hani ben size tekrar gösteririm eğer buradaki link çıkmazsa nasıl yapmanız gerektiğini. Şuradan tıklarsın, düzenle dersin, silip yapıştır. Tamam dediğin zaman direkt zaten kendisi otomatikman atıyor. Ama onu yapmadan da otomatik olarak kendisi zaten alıyor. Merhaba SonLvL okurları. Bu benim kendi girişim. Siz istediğiniz gibi bunu yazabilirsiniz. Hani küçük slogan olarak düşünün. Ne yazmak istiyorsanız onu düzenleyebilirsiniz.
Şimdi bir resim alanı oluşturmak istiyorum. Resim galerisi diyoruz. Şöyle ortalayalım. Kalın harf yazıyorsun. Yazıyı ortalayabiliyorsunuz. Burada hepsi zaten ee, şöyle söyleyeyim, Türkçe olarak yazıyor. Yani tıkladığınız zaman ne olduğunu çok basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Resim galerisi oluşturuyoruz. Nasıl oluşturacağız? Skyline Skyartist konusunun ismi. İsterseniz Google'dan bulabilirsiniz bunu. Görseller diyelim. İndirelim. Elimizden geldiği kadar reklamsız olanları alıyoruz arkadaşlar. Çünkü başka bir sitenin reklamını yapmak istemeyiz. Resim galerisi dedik. Ortam ekleye geliyoruz. Galeri oluştur diyoruz. Dosya yükle. Hemen resimlerimizi seçelim. Bırakalım. Dosyalar arkadaşlar yükleniyor. Bunlar bizim sitemize daha önceden yüklenmiş olan videolar. Resimler, videolarda burada zaten görebiliyorsunuz. Daha da aşağı şeklinde gidebiliyorsunuz. Bütün resimlerimiz hepsi oradan çıkıyor. Sizin ekledikleriniz de bizzat zaten sitemizin ana başlığı altında kalacak. Yani hostumuzda bunlar sürekli site durduğu sürece her zaman kapalı bir şekilde kalacak. Yeni galeri oluştur diyoruz arkadaşlar. beş tane resim var. İkili yapalım. Daha şık gözükür. Bakın ikili ikili gözüküyor. Üçü deseydik üçerli olacaktı. Böyle yaptım. Resim galerisi dedik. Tamam. Bakalım oyun videosu var mı? Mobil oyun olduğu için isterseniz bunun videosunu siz kendiniz de çekip koyabilirsiniz eklediğiniz konularda. Hiç problem değil. Evet, gene yabancı. Türkleri koymayalım videolarını. Yabancıların olsun çünkü reklam yapmayalım. Alıntı da olmasın. Elinizden geldiği kadar eğer oyunun kendi tanıtımı varsa kendi tanıtımları olsun. Paylaş diyoruz. Ekle. altı yüz kırk diyelim bunu. Kopyala arkadaşlar. Şimdi bunu eklemek için oyun videomuz diyoruz. Kalın. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, boşluk bırakın. Oyun videosunu linki direkt buraya yapıştırdığınız zaman direkt e, video gelmez. Bunun için kod bölümünden eklememiz gerekiyor. Kod bölümü neresi? Metine tıklıyorsunuz. En alta inip bakın bunlar boşluk demek.
Şuraya altına oyun videomuz yazıyor ya, ya da istersen şunu da silin, hiç problem değil. Boşluk bıraktığım için boşluğun anlamı bu koddur. Yani bilgisayardaki kod, boşluk yapmak istiyorsanız bu kodu çıkartıyor. İsterseniz onun altına koyabilirdiniz. Ben sildim. Direkt buraya o kodu yapıştırıyorum. YouTube'daki kodu direkt şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Görsele geliyorum. Bakıyorum ki evet, video direkt gelmiş. Çok güzel. Şimdi bunu ortalayalım. Nasıl da ortalama? Şuna basıyoruz ortalamak için. Hemen sağda aşağıya tıklıyoruz. Videomuz da tamam. Şu an konumuzda başka yapmak istediğimiz bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bunu kopyalayalım. Başlık kısmına bunu yazalım. Bakın direkt zaten şurada başlık çıktı. Yani Google'da bu şekilde çıkacak. Anahtar kelime kısmında bunu yazıyoruz. Açıklamaya da bunu yazıyoruz. Açıklamaya da şöyle yapalım. Burada aldığımız iki tane madde koyabiliriz. Evet. Bakın şurada direkt çıkıyor zaten arkadaşlar. Değil mi? Güzel oldu. Tamam. O da tamam. Şimdi ne kaldı? Puan verme durumumuz. Bu bir ön haber olduğu için, inceleme yapmadığımız için ön haberini koyuyoruz. üç buçuk puan veriyorum ortalama. Evet arkadaşlar, puanımızı da verdik. Yani normalde bunun altında dolduracaksınız. Siz kendi yazdığınız makalede varsa hani açıklama olarak incelemesini yaptığınız. Bu tanıtım olduğu için çok fazla hani puanlama mantıklı olmaz. Gene siz isterseniz de koyabilirsiniz ama ben pek sevmiyorum. Ön haber, e, benim kendi ekleme ses efektleri, görsel efektler, kamera açıları, kullanım kolaylığı ve SonLvL puanlaması. Bunlar bizim yaptığımız arkadaşlar puanlama. Benim yaptığım puanlama sistemi. Sizden de aynı şekilde puanlamamasını talep edeceğim. Bunu nasıl yaparsın bakmak için eski bir konuda, yani herhangi bir konuya tıkladığınız zaman zaten orada puanlamadaki ne yazmışsam onları kopyalayıp buraya zaten direkt yapıştırabilirsin.
Enjoyed that. Fun. Um, for the places.
Bu alan nedir?
They're amazing, and
Buradaki e, şu an kod şöyle oluyor arkadaşlar.
button floating somewhere on the screen.
Bakın.
You can go check out their channel and subscribe.
Oraya kodu, eğer şu video kodunu,
Please subscribe to They're awesome. And uh,
şuradaki video kodunu,
oh,
bakın gene boşluk yerleri gelmiş.
thanks.
Bu bizim YouTube'dan kopyaladığımız kodtu.
Love you. Like it, favorite, share it.
Bakın hem makale içerisinde çıkıyor bu kod. Hem de eğer istersek o kodun, videonun, bir saniye arkadaşlar, şurada çıkmasını istiyorsak o kodu buraya da yapıştırmamız gerekiyor. Videonun burada çıkmasını istiyorsak. Şu an internet biraz yavaş galiba, o yüzden videoları göremiyoruz. O videolar burada da çıkıyor arkadaşlar, tamam mı? Ama bu tanıtım olduğu için, bizim çekmediğimiz video olduğu için video çekmedik sonuçta, internetten aldık. O yüzden onu buraya yapıştırmayalım. Orası öyle kalsın. Başka ne geride kalıyor? Bu konu şimdi ne oyunuydu? Ne demiştik size? Kategori seçmemiz gerekiyor.
Mobil, iPhone, iPad. Yani mobil telefon oyunu, iPhone ve iPad'ler bunu kullanabiliyorsunuz. Android'de bildiğim kadarıyla yok. O yüzden Android'i seçmiyoruz. Makaleyi de hemen şuradan kopya, konu başlığını kopyalayın. Etiket bölümü buraya koyabilirsiniz ya da şuradaki anahtar kelimelerdeki etiketle şurayla şurası aynıdır. Yani burada kopyaladığını direkt buraya koyabiliyorsun. Ama bir şart var. Bir şey yazdıysan araya virgül koy. Tekrar bir şey daha yaz. Yani örnek veriyorum. E, Fenerbahçe diyeceksin. Fenerbahçe'nin simgesi ne? Kanarya değil mi? Hani Kanarya yazdığın zaman direkt Fenerbahçe'nin çıkmasını istiyorsan buraya Kanarya yazarsın. Virgül Fenerbahçe gibi. Yani böyle böyle kelime kelime yazıyorsunuz. Tabi yazmak istersen. Direkt onu kopyalayıp buraya da koyabilirsiniz. Yapıştır ekle diyebiliyorsunuz. Evet, kategorimizi de seçtik. Şimdi görsel. Yani görselimiz de şu oluyor. Yani şuradaki resimler. Bu görseller. Şuradaki resimler. Bunların çıkmasını istiyorsak şunu yapacağız. Görsel eklememiz gerekiyor. Tabi neydi konumuzun adı? Kopyalıyoruz. Eğer elimizde bizim resmi yoksa ekleyeceğimiz konunun bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olmak zorunda arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat edin. Yoksa şu kısımlara boşluk kalır. Oturmaz. O yüzden bin dokuz yüz yirmi bin seksen olmak zorunda. Bu biraz zor bulmak. Yani biraz telefon önü olduğu için. Bakın şöyle bir resim alıp da ekleyebilirsiniz. Ben bu resmi alacağım. Bu resmi aldım. Bunu istediğim boyuta çevireceğim. Photoshop diye bir program var. Buna direkt çevirebiliyorsunuz. Çok basit programdır. Yeniden boyutlandır. bin dokuz yüz yirmiye. Evet, bu biraz bozabilir. bin seksen yeterli. Kaydet diyorum. Kaydet. Tamamdır. A S D diye resmimizi oraya kaydetmiştik. Buradan A S D diyorum. Evet arkadaşlar. Puanımızı da verdik. Yani normalde bunun altında dolduracaksınız. Siz kendi yazdığınız makalede varsa hani açıklama olarak incelemesini yaptığınız. Bu tanıtım olduğu için çok fazla hani puanlama mantıklı olmaz. Gene siz isterseniz de koyabilirsiniz ama ben pek sevmiyorum. Ön haber, e, benim kendi ekleme ses efektleri, görsel efektler, kamera açıları, kullanım kolaylığı ve SonLvL puanlaması. Bunlar bizim yaptığımız arkadaşlar puanlama. Benim yaptığım puanlama sistemi. Sizden de aynı şekilde puanlama olmasını talep edeceğim. Bunu nasıl yaparsın bakmak için eski bir konuda, yani herhangi bir konuya tıkladığınız zaman zaten orada puanlamadaki ne yazmışsam onları kopyalayıp buraya zaten direkt yapıştırabilirsin. Bu alan nedir? Buradaki, e, şu an kod şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Oraya kodu, eğer şu video kodunu Şuradaki video kodunu, bakın gene boşluk yerleri gelmiş. Bu bizim YouTube'dan kopyaladığımız kodtu. Bakın hem makale içerisinde çıkıyor bu kod. Hem de eğer istersek o kodun, videonun, bir saniye arkadaşlar, şurada çıkmasını istiyorsak o kodu buraya da yapıştırmamız gerekiyor. Videonun burada çıkmasını istiyorsak. Şu an internet biraz yavaş galiba, o yüzden videoları göremiyoruz. O videolar burada da çıkıyor arkadaşlar, tamam mı? Ama bu tanıtım olduğu için, bizim çekmediğimiz video olduğu için video çekmedik sonuçta, internetten aldık. O yüzden onu buraya yapıştırmayalım. Orası öyle kalsın. Başka ne geride kalıyor? Bu konu şimdi ne oyunuydu? Ne demiştik size? Kategori seçmemiz gerekiyor. Mobil, iPhone, iPad. Yani mobil telefon oyunu, iPhone ve iPad'ler bunu kullanabiliyorsunuz. Android'de bildiğim kadarıyla yok. O yüzden Android'i seçmiyoruz. Makaleyi de hemen şuradan kopya, konu başlığını kopyalayın. Etiket bölümü buraya koyabilirsiniz ya da şuradaki anahtar kelimelerdeki etiketle şurayla şurası aynıdır. Yani burada kopyaladığını direkt buraya koyabiliyorsun. Ama bir şart var. Bir şey yazdıysan araya virgül koy. Tekrar bir şey daha yaz. Yani örnek veriyorum. Fenerbahçe diyeceksin. Fenerbahçe'nin simgesi ne? Kanarya değil mi? Hani Kanarya yazdığın zaman direkt Fenerbahçe'nin çıkmasını istiyorsan buraya Kanarya yazarsın. Virgül Fenerbahçe gibi. Yani böyle böyle kelime kelime yazıyorsunuz. Tabi yazmak istersen. Direkt onu kopyalayıp buraya da koyabilirsiniz. Yapıştır ekle diyebiliyorsunuz. Evet, kategorimizi de seçtik. Şimdi görsel. Yani görselimiz de şu oluyor. Yani şuradaki resimler. Bu görseller. Şuradaki resimler. Bunların çıkmasını istiyorsak şunu yapacağız. Görsel eklememiz gerekiyor. Tabi neydi konumuzun adı? Kopyalıyoruz. Eğer elimizde bizim resmi yoksa ekleyeceğimiz konunun bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olmak zorunda arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat edin. Yoksa şu kısımlara boşluk kalır. Oturmaz. O yüzden bin dokuz yüz yirmi bin seksen olmak zorunda. Bu biraz zor. Bu kadar basit. Şimdi yapacak daha başka bir şeyimiz yok. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa iletirsiniz. Tekrar videosunu zaten alacağım. Detaylı bir videoda alacağım.